Merhabalar canlar, Gamesdepot kanalına hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Videoya geçmeden önce eğer kanalımı ilk kez izliyorsanız videoya like atmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Beni öne çıkartıyor bu işlemler. 5 Aralık'ta Kore tarafına güncelleme gelecek arkadaşlar ve bu güncelleme notlarını bu videoda canlı yayınım Twitch'te ele aldım. Ben de o kısmı kesit olarak paylaşıyorum YouTube'da ki daha çok kişiye erişim sağlasın diye. Kısaca bahsedersem DirectX 11 5 Aralık Kore güncellemesiyle oyuna entegre edileceği açıklanmış. Ayrıyeten Yurate Mountain etkinliğine de sıralamasında eşleştirme sisteminde bir değişikliğe gidildiğinden bahsedilmiş. Hiç vakit kaybetmeden hemen canlı yayınımdaki kesite geçiyoruz. Hem de size Koreko güncellemelerini nasıl kontrol edebilirsiniz, nasıl translate yapabilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Çünkü bunları bilirseniz başka yere bakmaya hiçbir şekilde gerek kalmayacak ve birçok şeyi kendiniz yapabileceksiniz. Bir önceki videomda bahsettiğim Lunar War öldü adlı videomda 300 like gelirse neden DirectX 12 değil de DirectX 11 geliyor olabilir, onun videosunu yapacağım. O yüzden Lunar War öldü videosuna like atmayı unutmayın lütfen, eğer o videoyu görmek istiyorsanız tabii ki. Destekleyen herkese şimdiden sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. O zaman videoya geçiyoruz. Bunu giriş yaparken bir daha göstereyim. Yeni gelenler var çünkü. Sol üst köşedeki bölümde en alttakine tıklayacaksınız. Üstteki duyurular demek, alttaki güncelleme demek. Buna bastığınız zaman güncelleme paneli geliyor ekranınıza. Bu güncellemede de bak şuradaki N'yi görüyorsunuz ya, bu ne? New demek. Yani yeni bir paylaşım anlamına geliyor. Üstteki her zaman şey oluyor. Genel bilgi verir. Alttaki de güncelleme not olur. Tamam, siz hep ikinciye basacaksınız. Bu her yani pazartesi günleri güncelleniyor. O şekilde sonra notlara ulaşıyorsunuz. Çünkü buradan gelen şeyler eğer bizim oyunumuza da uygunsa bizim oyunumuza da geliyor. Bu şey kafası yok ama bak hani Kore'de gelen bir şey %100 bize gelecek diye bir şey yok. Bunu zaten çoğu kişi biliyor ama bilmeyenler de olabilir. Translate kullanmanız lazım çünkü Korecemiz yok biliyorsunuz. O yüzden Google Translate'in uzantısını kurmanızı öneriyorum. Ama biz bugün şu siteyi kullanacağız çeviri için. Neden bu çeviriyi kullanıyoruz? Abi bunu da bilin. DeepL diye bir tane şey var, site var. Bu yapay zekayla translate yapıyor. O yüzden böyle bozuk çevirme imkanı olmuyor. O yüzden Google Translate'i kullanmayın artık. Bu siteyi kullanın. Ben hep bunu kullanıyorum bu arada. Çok güzel çeviriyor. Evet, çok çok iyi bu arada. Çok başarılı gerçekten. Burası sanırım şey, Ladder Point ile alakalı bir muhabbet var. Aynen. Şimdi buradaki merdiven de değil, ladder. Bunlar ladder diye geçiyor. Bu kelime kelime ayırmak da güzel oluyor. Hani anlam bozukluğu olmuyor. Şimdi buraya baktığın zaman Ronald'de yine gerçek zamanlı bir ladder kullanıcı arayüzü eklenmiş. Mevcut ladder kullanıcı arayüzü alt tuşu ile hani hala çalışıyor diyor ama yeni bir tane daha getirdik diyor. Bu ne hangi tuş biliyor musunuz? Birin yanındaki E. Bizim oyundaki eski flood tuşu. Oyuncu dilinde anlatabileceğim en güzel dil bu.
O flood tuşuna bastığınız zaman bunlar olacak diyor işte. Ladder sıralamasında kayıtlı tüm kullanıcıları gösteriyormuş. Sol ve sağ tuşları hareket ettirilerek yön tuşlarından bahsediyor. Sayfayı hareket ettirebiliyorsun diyor. Sayfayı taşırken 5 saniyelik bir gecikme olur diyor. Önceki ladder sıralaması, bunları değiştirmedik. Ladder sıralaması göstermek için güncellemeden 5 saniye önce basmanız gerekiyor diyor. Tekrar basın, 5 saniyede bir güncelleme demek istiyor yani. Ladder puanı 0 olan kullanıcılar listeden çıkartılıyor diyor. Onlar orada gözükmüyor diyor. Puzzle ile ilgili bir güncelleme gelmiş. Abi bu çok beğendim bunu. Bir şey söyleyeyim mi? Puzzle etkinliğini zerre sevmiyorum. Neden sevmediğimi söyleyeyim mi? Çünkü bir tane puzzle'ı abi gelmiyor. Bir tane eksik kalıyor mutlaka. Ama aslında oyunu sana taktiği şu aslında. Sana bir şans kartı veriyor ya. O şans kartları normalde biriktirmen lazım. Son gün çat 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 hepsine basman lazım. Oradan çıkıyor normalde. Şimdi burada şans kartlarıyla alakalı bir güncelleme yapmışlar. Bu biraz daha hani fulllemek için bir adım gibi düşünebiliriz. Puzzle etkinliğinde diyor bazı değişiklikler ve eklemeler yapıldı diyor. Günde bir kez 0 kart şansınız olduğunda, yani şans kartı kazanamadığında 2 milyon para vererekten diyor bir tane şans kartı artık satın alabiliyorsun. Bunda ne yaparsın? Alırsın, biriktirirsin gene ama. Harcama. Çünkü biriktirirken daha büyük bir şansın oluyor. Rastgele kartlar artık 4 görevi tamamladıktan sonra bile günde bir kez 1 milyonluğa karşını satın alınabilir. Şimdi şöyle gidelim. Şurada bir notumuz var. Jurassic Sunshine ne oğlum? <laughs> Jurassic Mountain demesi lazım. Sistem değişikliği olmuş diyor. Ne diyor? JR tarafları artık artan seviye sırasına göre girecek. Bu çok iyi bir madde. Artan seviye. Yani şu demek oluyor. Sen JR'ye gireceğin zaman 83 level'san 83 level'lara öncelik verecek. 82'ler sonra, 81'ler sonra böyle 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 düşecek 75. Anladın mı? Yani 75 level'la eşleşme şansını ortadan kaldırıyor bu olay. Şimdi çok çok süper bir şey mi? Değil ama iyi bir şey. Yani çok mutlu olamadık ama olsun. Gene iyi yani. Eşleşme olarak çünkü Jurassic Mountain eşleşme sistemi gerçekten berbat. Çöp çöp karakterlerle eşleştiriyor. Normalde bunun çözümü ben hep diyorum abi bence Gear sistemi, Gear item sistemi bence. Çünkü Gear item sistemi geldiği zaman senin üzerindeki eşyaların bir puan oranı çıktığında o puan oranına göre eşleşme olursa daha adaletli bir şey olur. Haritanın ortasındaki tepe kaldırılmıştır diyor. Bu savaş haritası bu arada. Haritanın ortasındaki tepe vardı. O tepeyi kaldırmışlar arkadaşlar. Bu bize gelir mi? I don't know. Onu artık görünce bakarız ki bakın şu. Bu meydan savaşına benziyor. Meydan savaşında bir neye tepe kaldı? Tepe güzeldi ya. Tepeyi ben beğeniyordum. Tepe kaldırılmış arkadaşlar. Ona bakalım. Kaos'un saati değişmiş. 18.23 olmuş diyor. Bu bizi bağlamaz. Bizim kaos saatlerimiz zaten farklı. Meşler yılanlama yapmasın dedi mi? Bazı görevin başlangıç seviyesi değişiklikleri olmuş. 50 öldürme görevi 7. Tamam, bu bize gelmedi mi zaten? Bizde bunun duyurusu yapıldı biliyorsunuz.
Aralıkta şey olacak, sonlanacak. Bunlarda da o şekilde yapmışlar, aşamalı yapmışlar. Şimdi DirectX 11'e geçelim. Abi DirectX 11 beni çok mutlu etti. Hani oyun oynayamıyoruz. Ve ben bu güncellemeyi çok bekliyordum. DirectX 11 düzenli bakımdan sonra uygulanacaktır diyor. Yani 5 Aralık'ta yarın oyuna geliyor. İşte diyorum ya, sorunsuz bir şekilde eğer oyunda durursa 9 gün sonra bence gelecek bize ya. Çünkü sorunsuz olursa gelir. Eğer gelmezse 14 Aralık'ta şu yorumu yapabiliriz ki kesin problem oldu. DirectX ile alakalı konu açmışlardı bu arada. Onu da yan sekmede açabiliriz. Burada çünkü tarif ediyorlar. Bunu ben okumuştum. O zaman koy yayını yapmamıştım da. Yani koy yayını yapmıyordum daha doğrusu. Şimdi burada da DirectX ile alakalı şey korkuları var. İşte abi sadece 9 mu, işte iptal mi oluyor, 9 olmayacak mı falan. Abi yok abi, 9 duruyor. Hatta söylüyorlar zaten, bak işte buraya bir sekme getirdik diyor. Buraya basacaksınız diyor. Bu arada şöyle bir şey var. Bu ayarları yaptıktan sonra oyunu kapatıp açmanız gerekiyor, tamam mı? Hani oyunu save'ledim ha oldu falan yok. Oyunu kapatıp açmanız gerekiyor. O detayı da bilmeniz lazım. Eskiye dönebiliyorsun. DirectX 9'a dönebiliyorsun. İsteyenler 9 kullanabiliyor. Tabii bizim 11 kullanmamız gerekiyor iyileştirme için. Grafik iyileştirmelerinden bahsediyor. Bak döşemelerin artık böyle olacak falan diyor. Görüntüler falan filan değişiyor. Yani zaten mantık belli. Önemli olan optimizasyon. İşte az önce onu konuştuk ama yeni gelenler var yüksek ihtimalle. Bak şeffaflaşma, runtime C++, bus açınca oyundan düşmeler, DGB help dediğimiz olay, gate'de ışınlanınca düşmesi, oyunun bir anda donması, tepki vermemesi, oyundan atması ama hata vermeden kapanması. İşte bunların hepsi bu DirectX 11 ile düzelir diye düşünülüyor. Çünkü kodlama kısmı gerçekten çok çok iyi. Performans olarak da artışı var. Hani bizim oyunumuzda nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Onu göreceğiz. Zaten şöyle bir şey var bak. Bir şey söyleyeyim mi? Bu güncelleme gelsin verim alınamasın inanılmaz dalga geçerim bak. Bununla alakalı video bile yaparım yani. Performans yönünde çok büyük bir artış olacağını düşünüyorum. Hatta AMD kullanıcıları bile bence çok iyi olacak. Çünkü bunun FPS tarafında çok büyük bir artış var. Ha tabii kalabalık yerlerde gene maratonda gene sıkıntılı o düşüklüğü alırsın her türlü. Ama boş alanda en azından o düşüklüğü almazsın. Mesela ben CZ indim diye hani 40-50 FPS'i almamam lazım benim bu sistem. Yani 120'yi görmem gerekiyor benim full. Ama onları görürüz diye düşünüyorum. DirectX 11 bu şekilde bakımla beraber getiriyoruz demişler. Şu kırmızı yazıyı çeviremedik galiba. Eğer Knight Online oyunu bazı dizüstü bilgisayarlarda olduğu gibi dahili bir grafik kartı ile oynuyorsanız DirectX 11 olarak ayarlamanızı öneririz. Onboard ekran kartından bahsetmiş. Dahili bir ekran kartı, grafik kartı oynuyorsanız oyun çalıştırmak için DirectX 11 öneririz. Her türlü 11'i öneriyor zaten.
Ya 11'i kullan diyor. Ha bak, bir tane daha cümle kuracaktım, onu unuttum. Dedik yani oyunun boyutu büyüyor. Adam şey, arkadaşımız şey demişti az önce. Neden DirectX hani bu hani neden böyle bir problem yaşıyoruz? Bunun ana nedeni bence oyunun sürekli geliştiği için, oyunun sürekli bir şeyler eklendiği için artık bir zamandan sonra oyun bizim sistemlerimizde geride kalmış oluyor. Çünkü bizim şu an ekran kartlarımız DirectX 12'yi desteklerken oyun hala DirectX 9'da. Doğal olarak performans yönünde hala eskide kalmış oluyor ve sürekli yenileniyor. Mesela bazı durumlarda ne oluyor? Windows 7 kullanıcıları hiçbir şekilde oyuna giremiyor, değil mi? En son ne yapmıştı? Patios işte runtime ile alakalı bir şeyler yüklettiriyordu, düzeliyordu. İlerleyen zamanlarda Windows 7 kullanıcıların hiçbiri oyuna giremeyecek abi. Diyecekler ki ondan sonra Windows 10'u yükseltin ki şu anda bile deniliyor zaten. Windows 7 kullananlara şey deniliyor. Windows 10'u yükseltin deniliyor zaten. Çünkü ilerleyen zamanlarda zaten Windows 7 kullanıcıları hiçbir şekilde giremeyecek. Microsoft zaten Windows 7 desteğini kesmiş durumda. Hiçbir şekilde güncelleme almıyor artık. Doğal olarak senin artık Windows 7 ile günün yani güncel oyunları oynama imkanın yok, kalmadı zaten senin. Artık yeni bir oyun çıktığı zaman sana diyor ki Windows 10 ve üzeri. Artık böyle diyor oyunlarda. Oyun takip edenler bilirler. Heh. O yüzden hani şöyle 85 milyar tane pazara karakteriyle hani anladın mı? O olay ileride yok olur yani, ben sana söyleyeyim. Ondan sonra bunu da çevirdik. Şuraya bakalım. Burada sertifika bizim hani dedi diyoruz ya returnee. Hani sıfırlama falan muhabbeti. Ne diyor? 2 Ocak diyor. Doğum günüm bu arada. 2 Ocak'ta diyor şey olacak diyor, bak kaldırılacaktır diyor. Yani burada biliyorsunuz Ocak ayını silinecek, bunun bilgisini geçmişler, tekrar hatırlatıyorlar. Yani varsa letter'ınızda kullanın abi. Bunu çok beğendim ya. Neden beğendim biliyor musun? Ben Asas ya. Benim 4 tane 5 tane bütün karakterleri oynayabiliyorum. 4 tane karakterim var benim Orias'ta. Hepsi full. İçerik olarak çok zengin zaten. Şey olarak ama Asas olarak, mage olarak güzel oldu. Abi Ginny'nin atak kısmı abi 4'ten 8'e yükseltiliyor Kore tarafında. İnşallah bize de gelir. Şimdi buradaki Visible olay geldi. Paris bölgesindeki Haptral Berserker yenileme süresi Elmorat'la aynı oldu diyor. Kore'de de yarın güncelleniyor. Bize bak daha öncesinde gelmiş. Bize daha önce güncellenmiş. Şimdi ne oluyor? Kore tarafında güncelleniyor. İşte bu geldi mesela. Bu Jin dedi Ginny. Ginny'nin çünkü aslında cin olduğunu biliyorsunuzdur. Ginny tepki süresi iyileştirilmesi var diyor. Ginny diyor yenilenebilir saldırı ve kurtarma becerilerinin artık sayısı 4'ten 8'e değiştirildi diyor. Yani daha fazla skill koyabileceğiz. Evet, kaçırdığınız bir şey var mı? Yani bundan takip ederekten Kore'ye gelen ne gelmiş falan bunları kendiniz resmi bir açıklamayla bakabilirsiniz. Oraya buraya bakmanıza gerek yok. Kendiniz girin abi. Buradan copy yapın. Bunu DeepL'e girin. Burada da bunu translate edin Türkçe'ye.
Böylece güncel notlara ne geldiğini öğrenirsiniz. Pazartesi günleri paylaşıyorlar. İlk Ultima geldiği zaman kimse girmedi değil mi? Girenler meraktan girdi. Herkes öldü, bitti falan böyle. Tamam mı? Sonra yapımcı aylar sonra bir daha Ultima'nın geleceği zaman Ultima'yı güncelledi. Ödüllerini şey yaptı. Abi şu anda var ya, oyuncular Ultima'yı dört gözle bekliyor. Ne yaptı? Küçük bir değişiklik yaptı. Tık diye oyuncunun ilgisini, işte bunu yapması lazım. Ama bunu genele yayması lazım. Yani her şeye bunu yapması lazım. Biraz yavaş gidiyor. İyi değil. Çok iyi değil. Hani orta şekerli gibi diyeyim. Oyunun da bu arada sadece Knight Online olmadığını burada göstermek istiyorum. Bakın bu sitede size söylüyorum. Bunlar hep resmi. Bunlar hep resmi site. Bunları alın, kayıt edin abi. Tamam mı? Bak bu mgame Corp. Burada oyunlar hakkında duyurular yapılıyor. Genel olarak oyunlardan ne kadar işte ne yaptı? Bu oyun ne kadar kazandı? Cirolarına kadar açıklıyorlar. Mesela bu Altar Virüs zamanı açıklamışlardı ama bu Felis Agartha zamanı açıklamadılar. Sadece şey dediler. Şu oyunumuzu geçtiler. Geçti falan gibi böyle bilgi verdiler. Buraya baktığı zaman bak online oyun olarak şu kadar oyun var. Yani M-Game'in sadece bir oyunu olmadığını bunu anlamanız lazım. Kart oyunu var ki en çok parayı mgame kumar oyunundan kazanıyor bu arada. Mobilde kumar oyunları var. Dehşet ciro yapıyorlar. Bunları hep açıklar. Hiçbir şey gizlemiyorlar bu arada. Mobil oyunları var. Gene aynı şekilde. En son geçen sene ben takip ettiğimde mgame Corp'ta kripto oyunu çıkartacaklardı. Ve bununla alakalı devletten izin istemişler. Sonra ne oldu bilmiyorum. Bunun da arkadaşlar şu sekmeyi görüyor musunuz? Evet, görüyorsunuz. Bu paneli değiştirmişler. Normalde böyle değildi. Basın duyuruları diye bir bölüm vardı. Orada haberleri paylaşıyorlar ama şu news, bu haberler kısmı gelmiş. Buraları tek tek çevirip bakabilirsiniz. Ben burayı mesela örnek alalım bir tane, ne diyormuş burada? Burada tüm oyunlar hakkında bilgi veriyorlar. Knight Online da oluyor burada. Mesela mgame nakit pencere çıkışı şimdiye kadarki en büyük kazancının ardından gerçek hikaye. Mesela bak böyle bir şey, böyle bir makale paylaşmış mesela. Bunlara bakın abi, bunları bilin. Bunu tıkladım, neymiş merak ettim mesela. Abi bak biz geçen sene kripto oyundan devletten aldığı izin, ayırdığı bütçeyi söylemiş. O bunu şeye çevirdik biz, TL'ye çevirmiştik o zaman geçen sene. Yanlış hatırlamıyorsam 2.5 milyar dolardı. Oha dedik biz, ne kadar büyük bir para falan demiştik hatta. Milyar dolardı çünkü. Çok büyük bir paraydı. Milyardı ya. Milyon değildi sanki. Tam hatırlamıyorum ama. Geçen sene Ekim ya da Eylül. Kurcalayıp bakarsınız. Şunu komple bir bakalım ne demek istiyor mesela mgame bunu. Dur, Türkçe'ye çevirelim daha iyi olur. Bu normal şey olduğu için güzel çevirir. Ben bunları böyle var ya boş zamana girip çeviriyordum işte. Geçen sene beri bakmıyorum, gel şu an bakıyorum. Ne diyor? mgame rekor kıran bir kazanç serisinde. Bunun arkasında gerçek değer nakit üretimidir. Mükemmel karlılığına dayanarak uzun yıllardır istikrarlı nakit akışı gösteriyor. Şirketin bol miktarda likiditesi var. Bak buradaki cümle ne?
Çok büyük bir güven duyuyor kendisine. Bunu görüyorsunuz değil mi? Bazıları şey diyor, bu mgame işte global bir firma değil. Neden biz işte yıllardır bu oyunu işte Türk oynuyoruz ama işte hala TL geçmiyor. Adam kendini global saydığı için dolar cinsini baz alıyor ve bizim için büyük bir hayal bu. Ben de çok isterdim TL olmasını ama yapacak hiçbir şey yok yani. Şirketin bol miktarda likiditesi var diyor bak. Var. Anladın mı? Yani güveni var kendisine şirketin. Bu da aktif yatırıma yol açan erdemli bir döngü yaratıyor demiş. Bu yılın ilk çeyreğinde mgame konsolide bazında 20.5 milyar KRW satış ve 4.2 milyar faaliyet kar elde etti. Bak gördün mü? Hiçbir şey güncellemiyor abi. Bak hiçbir şey gizlemiyor. Her şeyi açık açık tık tık paylaşıyorlar. İşte insanlar bunları bilmediği için, bakmayı bilmediği için nereye bak adam yüzdelik söylemiş ya. %60 artış yaptık diyor. Şirketin artışlarından bahsediyor. Bilgi veriyor sana. Yani duyuru yapıyor. Bunlar hepsi resmi duyuru arkadaşlar. Buradan sadece buna baktım ha. Bak ne zaman paylaşmışlar bunu? Mayıs galiba. Doğru mudur? 23 tabi. 23 Mayıs'ta paylaşmışlar bunu. Bunu 23 Haziran'da paylaşmışlar. 23 Haziran'dan sonra bir şey paylaşmamışlar ama paylaşıyorlar abi adamlar. Bunları tek tek böyle bakıp inceliyor. MMORPG diyor bak mesela. Şunu çok merak ettim. Bakacağım buna mesela şu an. Kore'nin kafası çok farklı çalışıyor. Benim bir tane takipçim vardı. Abi diyor biz bir Kore şirketiyle çalışıyoruz diyor. Adamları ikna edemiyoruz diyor. Hatırlamıyor musun bir önceki game yayınında ikna etmek için bütün bir sürü şey söylüyoruz diyor. Kafasına yatmıyor ya. O şirket çalışanımız vardı. Biz bir Kore firmasına bağlıyız dedi. İkna edemiyoruz adamları diyor. Bak kodan bağımsız bir şey bu. Adamların yapı taşlarında ikna olmamak var ya. MGame'in iki uzun soluklu için yıl dönümü etkinliği başlıyor demiş. Bak mesela mgame şirketinin iki çoklu oyun rol yapma oyunu MMO lansman yıl dönümünü kutlamak için etkinlikler düzenliyor. mgame CEO'su Won Yi-hong ayın 10'unda uzun soluklu çevrim içi oyunları ne o? İşte bu oyunlarmış. Lapis ve Hidrojen çeşitli etkinlikler düzenleyeceğini duyurdu. O yüzden diyorum ya MGame'in kafa yapısını işte biliyorum. MGame'in 17 yıldır oynuyorum bu arada. Oyunu hiç bırakmadım. Hani MGame'in kafa yapısını bildiğim için ben birçok şeye kızmıyorum. Bana mesela şey diyor, sen niye bu kadar çok kızmıyorsun? Abi yani sonuç itibariyle çalışma yöntemlerini az çok biliyorsun. Bildiğin için dışarıda bir oyuncu olarak tabii ki. Hani ne oluyor? Ona göre yorum yapıyorsun. Ama tabii biz işte bizim Knight kitlesinin en büyük problemi sadece Knight Online oyunu olduğunu düşünüyor. O yüzden diyor ki bu şey niye olmuyor? Bu şey adamlar yavaş çalışıyor abi, yapacak bir şey yok. Ha, son 3 yıldır hızlandılar mı? Bir tık hızlandılar ama hala o oyuncusunu mutlu edemiyorlar. Önemli olan bizim mutlu olmamız. Biz mutlu olursak herkes mutlu oluyor. Evet, umarım bu video işinize yaramıştır. Takıldığınız nokta olursa zaten bu video size yardımcı olur. Nereye bakmam gerekiyordu diye. Desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Çünkü bilgi paylaştıkça çoğalır. Yunus Emre'nin çok sevdiğim bir lafı vardır. Biriktirdiğin senin değil, paylaştığın senindir diye. Ben de o yüzden Bu tarz bilgileri sürekli hep paylaşırım ki birçok insan, birçok oyuncu bunları bilsin. Canlı yayınlarım Twitch'te dediğim gibi gene açıklamalar bölümündeki sosyal medya adreslerimden beni takip edebilirsiniz. Destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi ki varsınız.